Sedat Peker'in Altaylı'ya yazdığı mektup konusu var. Önemli bir konu. Önemli bir konu. Bugün Saygı abi Sözcü gazetesinde manşete taşıdı. Ee, Sedat Peker'le çok uzun bir zaman sonra ilk defa yapılmış olan bir röportaj geldi. Saygı Öztürk yapmış. Yazılı olarak tabii soruları göndermiş ya da bilemiyorum belki ses kaydı da almış olabilir. İnanın ayrıntısını bilmiyorum ama önemli bir röportaj. Zaten Ersan Barkın, e, biliyorsunuz kendisi Minguzzi ailesinin, Hablemitoğlu ailesinin, şimdi galiba Rojin Kabayış dosyasının da e, müvekkilidir, vekilidir, yani avukatıdır. Sedat Peker'in de avukatı. Bana gelmişti, yirminci saatin ilk yayınlarından birini kendisiyle yapmıştık. Ben çok severim kendisini. O da sevdiğim isimlerden, tertemiz bir e, hukukçudur Ersan Barkın. O, o, o sırada açıklamıştı. Rojin Kabayış dosyasıyla ilgili Sedat Peker'in pek yakında bir açıklaması olacak. O dosyaya da yakından bakıyor, ilgileniyor falan demişti. Şimdi bugün de e, Saygı Öztürk'e verdiği haberde aslında açıklamış. Önce Fatih Altaylı ile ilgili röportajın bölümlerini aktarayım. Meğerse Sedat Peker Fatih Altaylı'ya tutuklandıktan sonra bir mektup yazmış. Hatta bu mektubu da avukatı Ersan Barkın, bizzat Ersan Bey götürmüş Fatih Bey'e. Gazeteci Fatih Altaylı tutuklandığında kendisiyle herhangi bir sebepten dolayı arası kötü olan, arası iyi olduğu halde iktidara şirin gözükmek isteyen herkes Fatih Altaylı'yı kötüleyen, hakaret eden sayısız paylaşım yaptı. Herkes benim de ne söyleyeceğimi merak ediyordu çünkü takdir edersiniz ki biz kendisiyle hem davalık olduk hem de birçok kez karşılıklı olarak gerildik. Hiçbir şey söylemedim. Yine sizin bu röportajınız sayesinde tüm kamuoyunun öğreneceği şu tavrı sergiledim. Kendisine bir mektup yazdım. Avukatım Ersan Barkın bu mektubu Sayın Fatih Altaylı'ya cezaevinde iletti. Mektubumda öncelikle geçmiş olsun dileklerimi söyledim. Aramızda çok uzun yıllardır sorunlar olduğunu, bu sorunlarda kimin haklı kimin haksız olduğunu aramadığım tarzında cümleler yazdım. iki bin dörtte cezaevine girerken basında aylarca süren haksızlığa maruz bırakıldığımı, birçoğu tanıdığım gazeteciler oldukları halde yollarım, yolladığım düzeltme yazılarının hiçbirini yayınlamadıklarını, bir tek kendisinin düzeltme hakkımı kullandırdığı için aramız her ne kadar kötü olsa da kendisine içten içe hep saygı duyduğumu ifade ettim. Kendisinin dik kafalı biri olduğunu, Sedat Peker Fatih Altaylı için söylüyor, öyledir, doğru. Başta ben <laughs> olmak üzere kimseden bir yardım istemeyeceğini bildiğimi ama yine de ceza yatmış biri olarak söylemek zorunda olduğumu, kendisi için yapabileceğim bir şey olursa buradan şeref duyacağımı söyledim. Çok ilginç bir mektup. İlk defa ayrıntılarını öğreniyoruz. Saygı Öztürk'ün bugünkü Sözcü gazetesinin manşetine çıkan özel röportajı sayesinde.
Bu arada Sedat Peker, Rojin Kabayış cinayetini aydınlatacak kişiye yirmi beş milyon Türk lirası ödül vereceğini açıkladı bu röportajda. Aslında benim yayınımda açıklanacaktı. Ersan Barkın yani söylemişti, e, ne yalan söyleyeyim. Ama ben Sedat Peker'in bizzat kendisi açıklamadan kendi yayınımda bunu böyle, e, bir başka gazetecinin haberinin üstüne atlar gibi gözükmek istemedim. Dolayısıyla yirminci saatte bilmeme rağmen, bu haberi bilmeme rağmen o günkü yayında ne sordum ne de Ersan Barkın'ın bunu ifade edeceği bir alan açtım kendisine. E, hatta Ersan Barkın bir ara söze girdi. Ben de dedim ki o açıkladığı zaman onu da haber yaparız elbette falan dedim. Ve, e, gördüğünüz üzere Sözcü gazetesine açıklamış bu bilgiyi. Her şeyden önce ben bir kız çocuğu babasıyım. Bu olayı ilk duyduğumda çok üzülmüştüm. Rojin kardeşimizin cinayetinin aydınlatılabilmesi için ailenin yanında olduğumuzu, elimden bir şey gelirse katkı sağlamak istediğimi söyledim. Kendileri de sağ olsunlar uygun gördüler. Türkiye kamuoyuna şunu açıklıkla söylemek isterim. Rojin cinayetini aydınlatacak bilgi, belge ve delili kim sağlarsa kendisine yirmi beş milyon Türk lirası tarafımdan hediye olarak verilecektir. Eğer öğrencilerse üniversiteden atılmayı bile sorun etmesinler. Bu parayla dünyanın en iyi üniversitelerinde okuyabilirler. Yeni bir düzen bile kurabilirler. Canlarına bir zeval geleceğini düşünüyorlarsa büyük ihtimalle Van Üniversitesi'ndeki öğrencileri hedefliyor Sedat Peker. Günlerce orada süren Ruşen Takva'nın da kaç kere haber yaptığı, özel videolarını paylaştığı eylemler olmuştu. Üniversitede rektörlük, e, çocuklara, e, reaksiyon göstermişti. Bu, e, e, eylemlerin önünü almıştı. Çocuklara çeşitli yaptırımlar uygulamıştı oradaki gençlere. Çocukları korkutmuştu, gazetecileri şeyden, kampüsten kovalamıştı. Sedat Peker bunu bilerek konuşuyor bence. Canlarına bir zeval geleceğini düşünüyorlarsa da onlara şunu söylemek isterim. Türk polisi ve jandarması onları mutlaka korur. Bunun ötesinde bu ülkenin namuslu her ferdi gibi ben de bu bilgiyi verenleri korumak için sahip olduğum tüm imkanları seferber ederim diye konuşmuş. Kime söylüyor bunları Sedat Peker? Saygı Öztürk'e söylüyor. Bugün Saygı Öztürk'ün özel röportajı Sözcü gazetesinin hem kapağında hem de iç sayfalarında ayrıntılı olarak yer aldı. Hala da Sözcü internet sitesinde de var. Oradan da okuyabilirsiniz. Yani sizin anlayacağınız böyle enteresan bir, e, şey, e, böyle enteresan bir, e, röportaj vermiş. E, bana sorarsanız Sedat Peker geçmişe dönüp baktığınızda aslına bakarsanız, e, bu çözüm sürecini başlatan isimlerden biri gibi geliyor bana. Neden derseniz, e, neden derseniz çünkü, e, o videoları böyle tekrar biraz da o gözle, yani bu meseleye, e, bakan bir gözle dinlerseniz eğer o on videosunu, daha doğrusu dokuz, e, videosunu, ne demek istediğimi anlayabilirsiniz diye düşünüyorum.